Arduino seri port ekranından U A R T protokolü ile Arduino ile iletişim kurabiliriz. Ee, bunun için Arduino sıfır ve bir nolu pinlerini kullanmaktadır. Ee, normalde bu U S B kablo Arduino'ya hem güç sağlamakta hem de, e, iletişim sağlamaktadır. Program yüklerken yine, e, bu, e, sıfır ve bir nolu pinleri R X ve T X'i kullanırız. Aynı zamanda seri port ekranında da, e, aynı işlemleri burada, e, kullanırız. Bu U S B ara birimi, e, kullandığı U A R T protokolünde, e, aynı U S B flash belleklerde de ya da Arduino'da da aynıdır. Bu kablonun içinde, e, dört adet kablo vardır. Bunlardan biri G N D, biri de beş volt enerji pinleri. Arduino'ya da buradan enerji geliyor. Yine kullandığımız flash belleklerde müzik film atarken. Bir de bilgi atarken mesela flash bellekten bilgisayara atıyoruz ya da bilgisayardan flash belleğe atıyoruz. Arduino'yu da aynı şekilde düşünebiliriz. Arduino bilgisayara bilgi gönderebilir ve bilgisayardan Arduino'ya bilgi göndeririz ki yüklerken gönderiyoruz. Ee, o zaman da kullandığımız T X ve R X. T, e, verici, transmitter, R receiver, alıcı. Bu şekilde, e, bitler, bir ve sıfır olan bitler, e, U A R T protokolü ile iletişim kuruyor ve bunun varsayılan hızı dokuz bin altı yüz, yani bir saniyede dokuz bin altı yüz tane bir ve sıfır yani bit, e, iletişim sağlayabiliyor. Bunun ayarlarını, e, seri port ekranından değiştirebiliriz. Seri portu kullanabilmek için void setup fonksiyonu içerisine, e, serial begin fonksiyonu yazmaz, yazmamız gerekir. Böylelikle seri iletişimi başlatıyoruz ve, e, buraya, e, iletişim hızını, e, giriyoruz. E, buraya girdiğimiz, koda girdiğimiz iletişim hızı, e, yine seri ekrandaki iletişim hızıyla aynı olmalı. Burada farklı olursa bu, e, karakterler anlaşılmayacaktır. Farklı karakterler gözükecektir. E, void, e, loop'ta ise, e, ekrana, seri port ekranına, e, yazdırmak için serial print fonksiyonunu kullanıyoruz. E, burada, e, serial print fonksiyonunda, e, sabitleri yazdırabiliriz. E, integer, float ya da, e, karakter ve stringleri bu şekilde yazdırırız. String yazdırırken, e, şu çift tırnağı kullanıyoruz. Escape tuşunun altındaki tuşa bir kere bastığımız zaman şu çift tırnak işaretleri çıkıyor. Parametre olarak da farklı türde yazdırabiliriz. E, yine ondalık sayıların, e, küsuratını bu şekilde yazdırabiliriz. Serial print ile println arasındaki fark, e, burada yazdırdığımız, e, seri port ekranına yan yana yazarken, e, println ile alt alta yazıyoruz. Şimdi Arduino'yu, e, ekrana alalım. Sadece Arduino yeterli. Kodumuzu yazalım.
Serial.begin dokuz bin altı yüz diyerek seri iletişimi başlattık. Serial.println'le merhaba yazdırdık. Simülasyonu başlatalım. E, Tinkercad'de seri monitörü görmek için şu alttaki yere basıyoruz. Bakın bu yazdığımız buraya geliyor. Bunu niçin kullanıyoruz? Mesela bir koşul yapabiliriz. Belli bir sıcaklıktan sonra bize uyarı verecek e, yazıları burada yazdırabiliriz. Maksat bu. Buton durumunu e, yazdıralım. Bir buton ekleyelim. Deneysel tahtamızı alalım. Bir de buton alalım. Şu şekilde butonu iki nolu pine bağlayalım. Diğer bacağı da G N D'ye bağlayalım. iki nolu bacağı, bacağı input pull up yapalım. Sıfıra bastığımız zaman e, bu şekilde e, aktif olsun. Bir de de input pull up'tan dolayı bir olsun. Kodumuza bakalım. Bağladığımız buton iki nolu pine butonumuzu bağladık. Seri iletişimi başlattık ve girişimizi input pull up yaptık. Yani varsayılan olarak burası bir. Butona bastığımız zaman G N D'den gelen e, sıfırı iki nolu girişe iletecektir. Buton durum isimli bir boolean değişken yaptım. bir ve sıfır olan ki e, buton e, durumunu digital read komutuyla okuyoruz. Bunlar önceki derslerimizde vardı. E, bu şekilde bir ya da sıfır bilgisi geliyor buton duruma. Bunu da yazdırıyoruz. E, simülasyonu başlatalım. Evet, bakın bir. Çünkü input pull-up'tan dolayı iki nolu girişte ne var? bir var. Lojik olarak bir var. Butona bastığım zaman G N D'den gelen sıfırı iki nolu girişe ilettiğim için iki nolu giriş sıfır oluyor. Böylelikle butona basıldığı zaman sıfır, bıraktığım zaman bir bilgisini böylelikle görüyoruz. Bir de bu butona basıldığı zaman bas, çekildiği zaman da çek yazılarını yazdıralım. Bunun için if karar yapısını kullanacağız. Eğer buton durum, buton durumunu okuduk. Eğer sıfıra eşitse ki bu butona bastığımız anda oluşacak durumdur. Buraya bas yazalım. Tinkercad'de e, Türkçe karakterler çıkmıyor. O yüzden şu şekilde değiştiriyorum. Evet. Butona basıldığı zaman bas, butona basılmadığı zaman çek yapalım. Deneyelim. Evet. Şurada Türkçe karakterler çıkmadığı için şu şekilde yapalım. Evet. Şu şekilde yani çekili. Basalım butona. Evet. Bırakıyorum. Butona basıyorum. Bırakıyorum. Bir sonraki uygulamada da bu sefer Arduino'ya veri göndereceğiz. Şu anda Arduino bize verileri gönderiyor. Yani seri monitöre, bilgisayara gönderiyor. Daha sonra biz buradan Arduino'ya göndereceğiz. Böylelikle Arduino ile etkileşim halinde olacağız.